Herkese yeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft Skywars oynuyoruz arkadaşlar. Uzun zaman sonra bir video atıyoruz ve bugün ilk konumuz arkadaşlar, YouTube'a neden video atmıyordum ondan bahsedeceğim bu videoda sadece. Ve diğer videoda da yeni video saatlerimiz ve video günlerimiz hakkında olacak. Şu an onlardan hiç bahsetmeyeceğim. Sadece neden video atmıyordum ondan bahsedeceğim bu videoda. Böyle sen orada dur bakayım. Abi. Hop. Tamam. 2. Hatta 4 al, şunu 2 al. Şunu şuraya, bunu da buraya. Bunları da at. Tamam. Senin setin benden çok iyi ama benim kaskım var. Kaskım olduğu için. Gel buraya. Karton. Ne? Beleşten beyler. Beleşten. Arkadaş çıktı oyundan, hemen itemlerini aldık. Yürümeye devam. Ortada büyük fight dönecek. Şöyle. Hemen topla topla topla. Anam yanlış şeylere yaptık. Ortada büyük fight dönecek. Okları alalım. 3 2 3 2 tamam. Hop. Bu arada bayağı da Minecraft oynamıyordum arkadaşlar. O yüzden kötü oynayabilirim. Kusura bakmayın. Hop. Hop. Şimdi dön bakayım. Gel. Hop. Arkadaşım gel bakayım. Sen de düş. Tamam. Evet arkadaşlar, ikinci parta geçelim ve konumuza girelim. İkinci partta görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, part 2'den devam ediyoruz. Şimdi konumu anlatacağım arkadaşlar. Neden video çekmiyordum falan. Onlardan bahsedeceğim. Hop. Ya şu mouse'uma da sinir oluyorum ya. Sağ tık çalışmıyor. Çok ayrı ayar ediyor beni de. Bak. Bak arada vuruyor, görüyor musunuz? Şimdi. Kardeş. Şaka yapıyoruz. Bitti oyun beyler. Şunu da şuraya koy. Tavuklarımı da koyayım. Var mı delikanlı? Varmış.
Gel bakayım delikanlı. Heh, ya F5 ben görmüyorum zaten F5 baktım. Şunu da giyelim. Ya kaçacak mı harbiden? Bu kadar üst alamaz. Bunu atayım. Şunları toplayayım. Kartopu çıktı, mükemmel. Tamam. Oo, sen oynuyorsun reis. Sen neden baltayla oynuyorsun? Hop. Team olmam. Tamam. Başka adam. Hop. Şunu giy. Hop. Ama senin gitmen lazım. Canım yok. Gidersen beni çok mutlu edebilirsin. Seni şöyle bir yavaşlatabilir miyim? Mükemmel. Şuradan atlarsak tamam. Ha gelsen de bir işe yaramaz. Orada fight dönüyor bak. Clean atabilirim. Oo. Büyük clean. Clean böyle atılır arkadaşlar. Hop. Yiyecek hiçbir şey yok. Canımın da can lazım. Of. Güzel kesti. Neyse arkadaşlar. Konumu zaten bahsettim. İkinci partta da yenildik, yapacak bir şey yok. Şöyle beni şuraya atar mısın? Atmadı. Şöyle köşede kıyıda bir yerde bitirelim. Tamam. Burada da çok ping çıkıyor ya. Ana lobiye dön. Ay ping çıkıyor diyorum ya. FPS düşüyor. Şimdi arkadaşlar benim video çekmememin sebebi ben bir yıldır, 1,5 yıldır bilgisayara girmiyordum. Kendi evimde bilgisayar yoktu. Kaldırdım filan. Ben dışarıda dolaşıyordum. Fitness'a filan gidiyordum. Yani yoktum ortalıkta. Virüs başladı diye bilgisayarı filan taktım. Şimdi yani bir eğlence sebebimiz var. Eğlenebiliyoruz. Gene video çekeceğim. Video günlerini filan da diğer videoda belirteceğim zaten. Video saatleri belirli olmaz da video günleri belirli olur. Saatleri ben biraz öyle bilmem 16.00'da falan atacağım diye onu da ayarlayamam be.
Neyse arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar olsun. Kanala abone olmayı ve aşağıdan like butonuna basmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum ve bay bay.